Burada beş yıl süresince şehrimizi ve partimizi en iyi şekilde temsil eden milletvekilimiz Sayın Metin Nurullah Sazak Beyefendi'ye teşekkürlerimi bir borç bilirim. Sağ olsun, var olsun. Kendisi her zaman gönlümüzün baş köşesinde olacaktır. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Türk siyaset ve demokrasi hayatında tarihi nitelikte öneme haiz olan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayı olarak sizlerle bir arada gelmekten son derece bahtiyarım. Partimizden milletvekilliği adaylığı müracaatımla her şeyden önce Türkiye kabulüm, önce ülkem ve milletim kararlılığımı deklare ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'mizin geleceğini huzur ve güven içinde kurmaya hem kararlı hem de muktedirdir. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin tek umudu, tek sigortası, Türk milletinin milli duruşunu sergileyen, fikir ve görüşleriyle ülkemizin varlığına, milletimizin bölünmez bütünlüğüne önemli katkılarda bulunan, Atatürk'ün bizlere emanet ettiği, vatanımızı ve milletimizi korumakla kendini sorumlu gören, kuruluşunu Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in gerçekleştirdiği, istikrarlı yürüyüşünü Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi ile devam ettiren, her kesimin önemlediği siyasi bir harekettir. Leman Sivri, Türk ülküsüne, Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonuna, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in emanetine, bilge lider Devlet Bahçeli'nin davasına inanmış bir insandır. Ülkücü, milliyetçi, disiplinli ve Emniyet Teşkilatı'nın önemli birimlerinde çalışmış bir ailenin çocuğu olarak doğup büyüdüm. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in şöyle özlü bir sözü vardır. Türk töresinin bir şartı da yüksek vazife duygusudur. Vazifeyi her ne pahasına olursa olsun yapmak bizim görevimizdir. Diğer bir şart toplum huzurunda her çeşit fedakarlığı yapmaktır. Millete hizmet yolunda şahsi menfaatlerden, şahsi zevklerden feragattır, vazgeçmektir. Kişiler kendilerini millet için feda ederler. Türk milletinin büyüklüğü böyle yükselecektir. Onu sizler yaşatacak, sizler yükselteceksiniz. Bu söz nedeniyle Gazi Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliğini bırakıp Eğitim ve Emniyet Teşkilatı'nda devam ettim. Akabinde Kamu Yönetimi bölümünü bitirdim. O dönemde ülkücü bir bayan olarak yapabileceğim tek mesleğin bu olduğunu düşündüm. Emniyet Teşkilatı'nın önemli birimlerinde çalıştım. Bu sırada Eskişehir'deki tüm kamu kurumları, özel sektör temsilcileri, muhtarlar ve vatandaşlarımızla çok sık görüşme, istişare etme imkanı buldum.
Tabii devlet memuru olmanız hasebiyle bir siyasi parti üyeliğinizin olması mümkün değil. Ama bu gönül bağınızın da olmayacağı anlamına gelmiyor. Şu anda ülkem ve Eskişehir için üreten, istihdam sağlayan iş insanıyım. Eskişehirli iş adamı eşim Mustafa Sivri, hep birlikte ailemize ait şirketimiz vasıtasıyla birçok insanla tanışma, iletişim kurma imkanı bulduk. Kızım mimar, üniversite eğitimini tamamladıktan sonra bu görevleri büyük oranda ona devrettik. Oğlum inşaat mühendisliği öğrencisi, lise eğitiminden sonra oğlum da kendi isteğiyle sorumluluklarımızı paylaştı. Emekli olmamla birlikte gönül bağım olan Milliyetçi Hareket Partisi saflarına katılarak aktif siyasete başladım. Önce Tepebaşı İlçe Kadın Kolları Başkanı olarak görev aldım. Ardından genel merkezim, merkezimizin tensipleriyle Eskişehir İl Kadın Kolları Başkanlığı görevine getirildim. Görev süren boyunca Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir İl Başkanımız Sayın İsmail Candemir'in destekleriyle Eskişehir'deki tüm mahalleleri ziyaret ederek partimizin kadın kollarının mahallelerde teşkilatlanmasını hızlandırdım. Partimizdeki kadın üye sayısının hızlı bir şekilde artması için çeşitli çalışmalar yaptım. Partimizdeki asenalarımız için birçok eğitim ve aktiviteler düzenledim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi, Eskişehir İl Başkanlığı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin her kademesindeki ülkedaşlarımdan yaptığımız çalışmalarda çok büyük destekler gördüm. Partideki ülkedaşlarımızın hepsi beni bir ülküdaşı, bir ablası, bir kardeşi olarak gördü ve saygıda, hürmette kusur etmedi. Her zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olmaktan büyük onur ve şeref duydum. Neden Milliyetçi Hareket Partisi'nden Neden Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayısın diyorlar? Çünkü elli dört yıllık siyasi hayatında Milliyetçi Hareket Partisi söylemlerinde, çizgisinde herhangi bir değişiklik olmayan Türkiye'nin en net partisidir. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, insan toplumu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur demiştir. Kabil midir bir, bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim? Kütlenin bütünü ilerleyebilsin. Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça öteki yarısı göklere yükselebilsin demiştir. Sosyal hayatın ve toplumsal yapının vazgeçilmez parçası olan kadının güçlü toplum, sağlıklı nesiller ve sürdürülebilir ekonomik kalkınmadaki yadsınamaz rolü ortadadır. Kadınlar toplumumuzun mimarlarıdır. Bir toplumun gelişmesi, değişmesi ve aile yapısı tamamen kadına bağlıdır. Ne yaparsak yapalım asla kadınlarımızın hakkını ödeyemeyiz. Bu nedenle partimizin kadın milletvekili adayı olarak desteklerinizi bekliyorum.
Ben bu ülkeyi, bu ülküyü, Milliyetçi Hareketi ve Eskişehir'i çok seviyorum. Eskişehir'in güzel insanını seviyorum. Bu güzel insanların yaşadığı Eskişehir'e hizmet etmek için şimdi el ele, gönül gönüle yollara düşme zamanı. Mecliste Eskişehir'in sesi olmak için buradayım. E, bugüne kadar bu memlekete, güzel Eskişehir'imize yapılanlara daha güzel şeyler katmak, Eskişehir'imizi daha güzel yerlere getirmek için gece gündüz çalışacağım. Bu memlekete, bu topraklara hak ettiği hizmetlerin gelmesi için benim vesile olacağımıza inanmanızı, güvenmenizi istiyorum. Durmayacağız, beklemeyeceğiz, gecikmeyeceğiz ve asla ihmal etmeyeceğiz. Eskişehir'imizin her bir ferdiyle kucaklaşacağız. Her kapıyı çalacağız, her haneye gireceğiz, her eli tutacağız. Yağmur olup yağacağız, güneş olup ısıtacağız. Toprak olup bereket dağıtacağız ve hilal gibi Anadolu'nun manevi gökyüzünde ışıldayacağız. Ne mutlu bizlere ki üç hilalin safında yeni bir dastan yazmak için buradayız. Bu kutlu yolda Bu kutlu yolda sizlerle birlikte mücadele edecek olmaktan iftihar ediyorum. Mübarek Ramazan ayımızın nice manevi güzelliklere vesile olması niyazımla sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.